Kadınlar doğuştan üç yüz üç yüz elli bin civarında yumurtayla doğmakta ve hayatları boyunca da bu yumurtaları tüketmektedirler. Erkekse devamlı olarak sperm üretmektedir. Buradaki temel sorundan dolayı yaş erkeklerde çok az etkilemekle birlikte kadınlarda ciddi bir sorundur. Çünkü her ay kadın adet olduğu zaman bir tek adet yumurta üretmekle birlikte bunu üretmek ve olgunlaştırmak için yüzlerce yumurtanın da telef olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla tek bir adette yüzlerce yumurta gitmekte ve belli bir yaştan sonra da yumurta sayısı azalma oluşmaktadır. Bu azalma biraz da genetik olarak bazı hastalarda yirmi beş yaşında başlar, bazı hastalarda kırk beş yaşında başlar. Ama kabaca konuşursak kırklı yaşlardan sonra kadınların yumurtalarında ciddi bir azalma olduğu ve bunun da tüp bebekteki başarı şansını çok etkilediğini biliyoruz. Onun için kırk yaş üzerinde yeni evlenen çiftlerde altı ay değil sadece üç ay doğal yolları denemelerini tavsiye ediyoruz. Mutlaka hormonlarına acilen bakıyoruz ve ona göre de hızlandırılmış bir takım yöntemleri uyguluyoruz. Belli bir yaş üzerinde ve yumurta rezervi azalan kadınlarda direkt olarak tüp bebeğe geçmek, klasik yöntemlerden vazgeçerek direkt olarak tüp bebeğe geçmek daha doğru bir yaklaşımdır.